Klik ve klik. Klik ve klik.
Bu komşunun kocası ne zaman ölecek? Bir de komşum kendine yeni biraz daha genç birini bulabilir.
Evet efendim, yabancı dilimiz Türkçe anladığım kadarıyla sorun değil. Tam o zaman şeyden...
Evet, iyi gün. <laughs>
Ya nasıl anlamadım ya? Nasıl anlamadım? Bak biraz sonra biz yayına giriyoruz arkadaşlar. Siz abi dövüşüyorsunuz, tamam mı? Patırıp bakma öyle. Anladın mı? Dövüşüyorsun. Ay dur. Bu ölen senin komşun değil kız. Komşunun kocası değil. Dur. Sıçtım dur.
Haben Sie mich verstanden? Ja, alles klar.
Türk gençliği, Alman gençliği birbirlerini yiyorlar artık Köln'de. Gelip soruyorum neden cevap verecek durumda bile. Zaten Allah senin ağzını yüzünü. Oy. Göster göster. Artık bir de bağış yapmak isteyenler olursa Anete'nin gerisini de alacağım. O yüzden.
Taksi çağıracaktım ben ama o bizim Alman adam var ya.
Ha. Yürgün Yürgün.
Ha, hani oyunları satıyor.
Yürgün kim lan? Yürgün oğlum. He.
Şimdi
Abi Yürgün oyun satabiliyor mu? Satıyor abi. Satsın abi. Satacak abi.
bir adamla konuşuyor. Adam... <laughs> Yapma.
Und dann dieser Fettwanz da, der macht da Musik. Was für Musik? Das versteht doch kein Schwein. <laughs>
Evet.
Merhaba, oyunu nasıl buldunuz?
Araba, araba, araba. Bu senenin yaz aylarında her şey yolunda giderse düğünümüzü yapmak istiyoruz. Fakat düğüne kadar bağışlarda bulunursanız Anete'nin geri kalanında. Kendi hayatımız bile şu anda tehlikede. Kendi hayatımız bile tehlikede sevgili İstanbul. Bildiğin gibi değil. Evet.
Und dieser Fettwanz, diese Kartoffelplantage auf der Bühne. <laughs>
Bu arada madem Evet, evet, göremediğiniz yerler. Allah. <laughs> Ya dur, çok kötü koptum. Go.